Kayınvalidenle görüşmeye gidiyormuşsun.
Evet, gidiyormuşum.
Duyduğuma göre.
<laughs> Gidiyormuşum, evet.
Nereye gittiğini sormadan önce fiyatları alabilir miyim lütfen?
Tabii.
Teşekkür ederim.
Ee, ayakkabı ve çantam yüz yirmi T L. Takımım, e, krobum yedi yüz yirmi T L verdim. Takılarıma, yani küpeme ve bilekliklerime de on T L verdim.
Süper. Erkek arkadaşından tüyo aldın mı?
Hiçbir şey söylemedim.
Okey. Renk çok yakışmış. Tabii şimdi bunlar hazır pantolonlar olduğu için gene pantolonun paçasını biraz dar isterdim.
Bit. Hı hı.
Ama e, çanta ve ayakkabı uyumun çok güzel. Saçını görebilir miyim lütfen? Wow. Yeleğin harika.
Teşekkürler.
Tebrik ederim.
Ben teşekkür ederim.
Yasemin'ciğim.
Aleyna, sen de böyle bir müdür de olabilirsin.
Yasemin Hanım.
Takımını beğendim. Rengi çok yakışmış sana. Ama ne isterdim biliyor musun? Takımının renginde içindeki bluzu. Aynen takımının renginde olsa harika bir takım görünürdü şu anda.
Hmm. Ee, ben de düşündüm onu aslında ama dedim ki çok mu takım takım olur?
Ama yapmadın.
Hani bir kararsız kaldım. Evet, yapmadım.
Ha, var mıydı o parça?
Ama biz o takım
Bulabilir miyim?
Vardı, ben gördüm.
Tüh.
Düşündüm, mavi vardı, yeşil vardı, beyaz vardı ama dedim ki çok, e, o zaman da çok böyle hani sanki bir şirkete gidiyormuşum gibi olur diye renk katayım istedim.
Pardon hocam.
şey takım takım geldi, beş aldı bizden. Yani uydurduğun zaman fark etmiyor demek ki.
Ben öyle düşünüyorum.
Hı hı.
Muazzam olurdu. Yani beyaz şu an gözümü kirletiyor.
Anladım.
Onun dışında çok duru görünüyorsun. Yüzün, gözün, saçın. Ee, seçtiğin çanta ve ayakkabı da uygun ama keşke sizden şöyle yüksek yüksek, madem şık yerlere gidenler var aralarında. Düşünsene takıp takıştırıp şöyle bir havalar, bir şeyler yapan biri niye olmadı? Neden? Yok, hiçbirinizde o yok. Peki, bu kadar.
Nasılsın?
Teşekkür ederim.
İyi misin?
İyiyim hocam, siz nasılsınız?
Kapa önünü, kemerini tak, bağla.
Tabii.
Bu Zeynep'in formuna benziyor galiba ceketin.
Aynısı.
Evet, onun düzü.
Ben farklı kullandım.
Evet bak bu paçan çok güzel duruyor da bu paçanı ben bu tip, biz erkeklerde de öyledir Serdar.
Evet.
Böyle kısa paça giyildiği zaman dar olması lazım.
Çünkü bacak boyunu uzatır.
Aynen öyle. Şöyle olmasını tercih ederdim. Bir de ha, kalem pantolonları tercih ediyorum.
Yani kalem pantolon. Kalem pantolon.
Kısa giydiğimiz zaman tabii.
Hı hı.
Ama böyle giydiğin zaman şurayı kapatacak olan kışın botlar, çizmelerle bu yok oluyor. Bir tek Yasemin'in o dediği benim de rahatsız etti. O beyaz çok çiğ kalmış. Şeyi kapasana, bir kemeri yok mu?
Var.
Bir göreyim öyle kemerle. Bir göreyim öyle kızım kemerle.
Şöyle.
Ben de gördünüz hocam.
Sanki o kemer bağlamak için değil gibi ya.
Sana ne? <laughs> Sana ne? Dur,
Evet, ben de
Arkadan
hayır bir göreyim.
öyle düşündüm.
bağlanıyor.
Arkadan da bağlamak istemedim ben.
Evet, ya, yanları açıyor.
Hayır o önden değil ya.
Yanları fena açıyor.
Aa.
Evet.
O zaman bırak kızım.
Yok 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 hayır. Bir arkaya doğru döndür.
Uğurkan abi de öyle görelim.
Evet evet öyle.
Arkada olur bu trench coat gibi.
Evet, arkada bağlı.
Evet, hafif. Böyle rahat bir bağlı ucunda.
Bağlayayım mı?
Evet, çünkü bak yönü de o.
Bağla bakalım işte.
Evet.
Bağla o kemeri kullan. Ben hiç sevmem böyle kemeri salık bırakılmayı.
Çünkü e, ceket yelek ya bu.
Arkada bağladın. Yani ileride trench coat konseptleri de gelecek.
Aynen, tamam, rahat bırak.
Pardüsler de gelecek. <laughs> Pardüsler de gelecek. Bu kemerleri böyle salmayın. Arkada falan bağlayın ya da üstünüze bağlayın. Bu böyle kış zamanı yapılacak olan şeyler. Bu kadar kızım söyleyeceklerim.
Teşekkür ederim hocam. Çok sağ olun.
Gülşah'ım.
Çok kısa konuşacağım Aleyna. Çok beğendim takımını.
Teşekkür.
Ee, kendi rengi de olur bunun içine. Ben beyazı da sevdim. Ve çantam falan hiç sırıtmadı. Neden böyle gitmeyesin? Aferin. Teşekkür ederim.
Teşekkürler Gülşen.
O zaman puanlar. Beş Aleyna'cığım.
Teşekkürler Serdar Bey.
Bluzundan kırıyorum puan. Dört.
Teşekkürler Yasemin Hanım.
Dört.
Teşekkürler hocam. Beş. Teşekkürler Gülşen.
Çok iyisin.
<laughs> Teşekkürler.
Öyleyse Aleyna yerini alıyoruz ve Tina. Tina.
Merhaba Yasemin Hanım.
Merhaba, nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İyiyim, hiç sesin çıkmadı.
Evet, bugün biraz modum düşük.
Düşmesin. Yüksek, yüksek.
Tamam.
Nereye gidiyorsun? Nasıl?
Benim bugün kayınvalidemin doğum günü. Eşim de dedi ki madem onun doğum günü, ilk doğum gününde e, sen de ol ve biz tanışmaya gidiyoruz. Yani bir kafe restoranda, şık bir kafe restoranda tanışmaya gidiyoruz.
İlk buluşman.
Evet.
Evet, fiyatların.
Hmm, ayakkabım ve çantam iki yüz T L. Altım ve üstüm e, beş yüz seksen T L. E, sizden özür dileyerek e, böyle hiç çıkmak istemezdim ama zamanımı bugün iyi yönetmediğim için e, takıyı yetiştiremedim.
Şöyle bir çantanı göster lütfen. Tina.
Efendim?
Pembe ile kırmızıyı çok severim. Güzel de olur. Ama ben senin üstündeki o renkleri hiç sevmedim. Üzerin, eline aldığın o kırmızının şiddeti var ya. Üzerindeki o maviler, o turuncularla hiç alakası olmayan. Benim için öyle. <laughs> Bugün bilmiyorum yani. Evet, formun, vücudun Böyle genel avran güzel görünüyor ama hiç o çanta
Evet, çantayı ben de sevmedim ama söylediğim gibi zamanım gerçekten bugün hiç anlamadım nasıl geçti.
ve aksesuarın da yok.
Evet.
Ne olacak kızım?
Ne olacak? Ve çok...
Sizden özür dilerim. Ben de hiç e, eksik çıkmak e, hem sevmiyorum.
Evet, senin prensibin değildir öyle.
Evet. Evet, gerçekten hiç kendime yakıştırmadım öyle bir şeyi.
Evet.
E, inşallah bir daha da olmaz.
Umarım makyajın da bayağı bir soluk.
Ama makyajsız makyaj yaptım. Yani böyle biraz natürel gitmek istedim ki hani yüzümü iyice <laughs> görsünler.
Kayınvalideye gidiyorsun, sakin bir şey yaptın ama üstündeki çok canlı ve e, yani bana göre hiç o ayakkabı ve çantanın parçası değil.
Evet.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Tina ne haber?
İyi Uğurkan Bey, siz nasılsınız?
Sağ ol kızım, ben de iyiyim. Şimdi bak Tina, sen uzun boylu bir kızsın. Önce üstten başlayayım. Kemerle bunu birleştirmen muhteşem görünüyor. Aşağıyı ne tercih ederim? Ben ne tercih ederim biliyor musun? Bacakların burada, bu pantolondan indiği zaman çok zayıf görünüyor. Ya dar paça, bu boyda dar paça yapacaksın ya bu bol paçayı yere kadar indireceksin. Tamam ben olmuyor diyorsun, bulamıyorum diyorsun.
Yok, inanın yok. Çünkü ben de onu istiyorum.
Ama benim benim mankenlerim bir yetmiş beş ile bir seksen arası e, buluyor, giyiyorlar.
Evet.
Daha işte sen de o zaman içini açacaksın. Ben bu benim kendi görüşüm. Bir de bu rengi ben hep ay bu renkler nasıl olur nasıl olur derdim. Benim kafamda yoktu. Gülşah sevdirmiştir bana bu renklerin güzel olduğunu. Sen de o renklerle seviyorum. Şu anda çok sevdiğim renkler. Hep küpe, aksesuarın yok. E ne olacak benim için paça boyu ben takarım, takıyorum.
Evet.
Ha öyle bir ayakkabıyla giyersiniz ki bu paça boyunu.
Biliyor musun size?
Hiç söyleyecek bir söz bulamıyorum bazen. Gör, benim için görüntü önemli. Ve dikkat et kızım, böyle bol paçalarda yerlere kadar olursa ne güzel olur. Değil mi güzel kızım?
Çok güzel olur ama maalesef ki gerçekten bu.
Olsun bir dahaki sefere. Gülşah'ım.
Hoş geldin Tina.
Hoş bulduk Gülşah.
Kırmızı ve fuşya.
Gülşah'cığım, dün giymiştin.
Aa, ciddi olamazsın. Sen de buradaydın hatta. Evet, çok çok severim.
Çok iyiydin.
Ben birbirine zıt ve aykırı renkleri bir arada kullanmaya bayılırım. Ama şimdi kırmızı ve fuşya bunu yapıyorsan, yani çantanı önde tut, görelim niye arkanda tutuyorsun.
Ha, sevmiyorum onu.
Bunu yapıyorsan üzerini bari kırmızı yapsaydın. Yani ee, kırmızı ayakkabı okey, pembe pantolon, kırmızı bir ceket olabilirdi üstüne. Dün tam tersini ben giymiştim. Ayakkabım da fuşyaydı. Ama mesela elimde tamamen nude bir çanta olsun isterdim. Bu kadar neon renkler ve o kırmızı, üzerine o kemer. Çok kötü kombinin.
Kombinin çok kötü. Puanlamana bakacağım şimdi. Sen bu hafta nasıldın?
Yani kötü değildim ama çok da aşırı
Ha.
Kötünün iyisiydin.
iyiydi.
Yani şurada oturan yedi arkadaşımız da birbirinden iddialı. Ve gerçekten çok merak ediyorum. Yarın kim gidecek buradan?